Merhaba sevgili seyirciler, Gündem Futbol Transfer'le karşınızdayız. Bir saat boyunca transferdeki bütün gelişmeleri, son dakika bilgileri sizlerle paylaşacağız. Serdar Kelleci ve Ergin Aslan'la birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Finalin adı da Sinner Alcaraz oldu. Ya acaba yine bir Djokovic Alcaraz olacak mı demiştik ama Sinner oldu. Biz de yayına girebildik, yoksa uzayacaktı.
Güzel oldu o zaman.
<laughs> Hayırlı olsun, bakalım nasıl bir mücadele bizi bekliyor. Tabii transferde izleyicilerimiz çok merak ediyor. Şimdiden mesajlar gelmeye başladı. Gündem Futbol Transfer, T R T Spor etiketiyle bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, şimdiden Osimhen gelecek mi, Serdar Kelleci lütfen cevap ver diye mesajlar gelmeye <laughs> başlamış. En çok merak edilen konu aslına bakacak olursak Osimhen konusunu konuşmaya başlayalım. Sonra Galatasaray'daki antrenmandaki gelişmeleri de sizlerle paylaşalım ama önce son bilgileri verelim sevgili seyirciler. Üzerine konuşalım çünkü e, son kırk sekiz saatte ne olacak diye açıkçası hepimiz beklemedeydik. Son bilgileri aktaralım. Görüşmeler şu an devam ediyor. Yönetim İtalyan bankaları aracılığıyla teminat vermeyi kabul etti. Teklif yetmiş beşten yetmişe çekildi. Napoli kulübü bu teklifi ve teminatı kabul ettiği anda transferin bitme ihtimali var. Ee, görüşmelerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Birazdan Cankat'la da konuşuyoruz bir yandan. Gelişmeler oldukça o da bizi bilgilendiriyor ama ben tabii Serdar Kelleci'ye sormak istiyorum. Ee, bu kadar sürecin uzamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Biz bunu nasıl okumalıyız?
Ben bunun ben çok doğal olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani yetmiş beş milyon euroluk bir transfer Türk spor ta- futbol tarihinin, belki spor tarihinin en yüksek e, meblağlı transferi olarak okumak lazım. Dolayısıyla bu transfer uzadı vesaire gibi değil. E, bu transfer zaten uzayacak bir transfer olacağı aşikardı. Ha, tabii ki Galatasaray'ın kadro planlaması açısından çok büyük bir önem arz ediyor. Daha öncesinde olması tabii ki Galatasaray için bir avantajdır. E, ama diğer taraftan hani çok büyük bir bilgi kirliliği olduğunu da düşünüyorum.
Evet.
Yani özellikle e, şu teminat mektubu tarafıyla ilgili Galatasaray'ın işte e, Bankalar Birliği'ne borcu olduğu için teminat mektubu alamaz. Yani öyle bir şey olabilir mi? Yani bir yere, bir bankaya borcunuz varsa başka bir risk altına siz giremeye, giremeyeceksiniz diye bir şey olamaz. Öyle bir yaptırım olamaz. Dolayısıyla Galatasaray mevcut Bankalar Birliği borcunu ödüyor. Aynı zamanda başka bir kredi ilişkisi, yani gayrinakdi bir kredi e, istiyor ve onu da e, Napoli kulübüne teslim edecek. Burada tabii Galatasaray'ın buradan hareket ettiği anda teminat mektubu vermek istememesinin nedeni bir teminat mektubu masrafı olabilir. Bu yetmiş beş, ama bunun da yanlış okunduğunu e, söylememiz gerekiyor. Şimdi yetmiş beş milyon euroluk bir teminat mektubu için e, tabii ki şu an komisyon oranlarını çok iyi bilmiyorum ama e, Galatasaray gibi, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor gibi büyük kulüplerin e, kredibilitesi olan diyeyim, yani belli bir mazisi olan e, kulüplerin Bu teminat mektubunu alırken binde beş komisyonlarla alabileceğini ben düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki bu değişebilir. O komisyon oranı bankanın tespit ettiği bir komisyon olabilir. Burada binde beşe yetmiş beş milyon euronun binde beşi her sene ödenecek gibi okumamamız gerekiyor. Şöyle okumamız gerekiyor. Galatasaray ilk senesinde eğer yetmiş beş milyon euroluk bir teminat mektubu alıyorsa üç yüz yetmiş beş bin euro öder ilk sene. İkinci sene Galatasaray zaten mevcut yetmiş beşi altmışa düşüreceği için, yani bir on beş milyon euro ödeyeceği için altmış milyonun binde beşi üç yüz bin euro öder. Totalde hani kısa özetlemek gerekirse de Galatasaray'ın hani yetmiş beş milyon euroda piyasada bahsedilen üç milyon yedi yüz elli bin dört milyon euro bir teminat mektubu komisyon ödemesi varmış gibi anlatılıyor. Hayır, risk azalacağı için Galatasaray aynı anda senelere sahip ödeme yapacağı için bu tutar bir milyon yüz yirmi beş bin euroya kadar in inmiş olur. Tabii ki bir masraftır ama futbol kulüpleri için şu anki e, gelirlerini baz aldığımızda bir milyon yüz yirmi beş bin euroluk bir e, komisyon ödemesi, ben çok büyük bir komisyon ödemesi olduğunu düşünmüyorum.
Şu an yönetim İtalyan bankaları aracılığıyla teminat vermeyi kabul etmiş. Osimhen'in Galatasaray'a gelmesi, zaten Osimhen Galatasaray'a gelmek istiyor. Yani orada tabii onun hani maaşında daha az maaş al- alacak olmasına rağmen Galatasaray'ı tercih etmek istiyor oyuncu da.
E tabii yani Galatasaray'da bir başarı yakaladı ve Galatasaray'da yaşadığı başarıyla beraber taraftarla da bütünleşen bir oyuncu ve burada olmaktan çok mutlu ve hani onun kendi beraber yaşadığı bir arkadaş grubu var Osimhen'in. Onlar da çok mutlu. Dolayısıyla hani benim e, kulağıma gelen bilgi şu, e, Osimhen sadece onları dinliyor. Yani bir yirmi yirmi beş kişilik belki daha fazladır. Hani ben şu an sadece <laughs> minimum tarafıyla söyledim. Bir arkadaş grubu var ve nereye gitseler e, ihtimamla karşılanıyorlar.
Hı hı.
Herkes onları ağırlıyor, eğleniyorlar, hani mutlular ve Osimhen'in bu kararı almasında çok büyük etkisi e, var bu arkadaş grubunun ve aynı zamanda şunu da e, söylemek lazım. E, Osimhen'in e, yani Nijerya'da çok ciddi bir nüfusu e, yardım gönderdiğini herkes biliyor ve bu da hani buradan da hani biz millet olarak biraz daha yardım severiz ya, hani yöneticisi, osu busu onlar da buna yardım ettiği için bu da onun burada kalma arzusunu tetikleyen bir faktör. Ama bu adam gerçek mi? Ben oraya çok takılırım.
Nasıl?
Yani Osimhen'in bu tutumu Galatasaray'a karşı gerçek mi? Çok gerçek. Ee, ben bunu bizzat yaşadığım için.
Bu, e, siz değil mi maçtan sonra yani birebir gördüğünüz zaman görmüştünüz aslında ne kadar samimi oldu.
Evet, evet.
O amaçla soruyorsunuz.
Yani çünkü kamera önünde bazı adamlar farklıdır ama kamera arkasında çok farklıdır. Yani kamera önünde otuz iki dişini görürsünüz adamın. O samimiyeti size yansıtır. Bir de kamera arkasında nereden çıktı kardeşimciler de vardır. Bu adam o değil. Bu adam tamamen kamera önünde neyse kamera arkasında da o. Dolayısıyla buradaki aidiyet duygusu bana muazzam geliyor ve bu başarının altında yatan, burada bu kadar başarılı olmasını sağlayan şey buraya çok çabuk adapte oldu Osimhen.
Ve bir futbol sever olarak
Adapte oldu ve yani yıllardır Galatasaray'da oynuyor gibi oynadı.
öyle öyle. Yani benim nazarımda ben bir futbol severim. Ee, o yüzden de umarım gelir diye okuyorum. Çünkü e, bu gözler bedava Osimhen izleyecek bir sene daha inşallah. E, dolayısıyla ben gelmesini çok çok istiyorum.
Tabii şöyle, aslında Premier Lig'den de çok uzun bir süre teklifleri de bekledi. Yani oraya da bir gitme isteği vardı.
Tabii.
Ama biz hep şunu konuşmuştuk. Yani Suudi Arabistan'a mı gidecek, Türkiye'ye mi gelecek, Premier Lig'den nasıl teklifler gelecek ama e tabii Napoli'nin istediği ücretler de çok yüksek olduğu için evet. Premier Lig'den karşılanamadı. Öyle olunca da Osimhen direkt Şampiyonlar Ligi. Zaten e, bildiği bir camia ve kendini ait hissettiği bir camia. Dolayısıyla Galatasaray'a gelmek istiyor. İkinci gelişi nasıl olur sence Ergin?
Bıraktığı yerden devam eder. Çünkü Osimhen e, sahada gördüğün zaman bu sezon performansı değil. Napoli'nin şampiyonluğunda da çok önemli e, faktördü e, Osimhen. E, bazı oyuncu böyledir. Sahada işini sever, saygı duyar, giydiği formaya saygı duyar, sözleşmesine saygılıdır. En şeyi de oyunu sevmektir. Yani oyunu sevmek diye bir şey vardır. Dolayısıyla Osimhen'de bir performans düşüklüğü e, ya da daha negatif bir görüntü olmaz. E, bıraktığı yerden devam eder e, gibi geliyor bana. İki, e, şimdi Bosman kanunlarından sonra oyuncuların eli çok güçlendi. E, oyuncunun istemediği halde bir şey yapamıyor kulüpler. Bu doğal, insan hakları kapsamında daha doğru bir şey. E, şeyde de böyledir yani, iş kanununda da yüzde doksan dokuz oranında işçi lehine işler burada durum. E, Napoli e, yetmiş beş milyon euroyu getirene veririm dediği zaman birisi getirir yetmiş beş milyon euroyu koyar, hadi ben seni verdim gibi olmuyor. Dolayısıyla evet, evet oyuncunun buradaki yaklaşımı e, tabii ki çok önemli.
Çünkü El Hilal öyle istiyordu.
Şimdi üç seçenek var. E, bir, Arabistan çok ciddi bir para veriyor. E, ama futbolun merkezi olarak kabul edilen Şampiyonlar Ligi arenasının olduğu e, bir denklemde yok Arabistan. Para veriyor doğru ama sizi e, prime zamanınız olan çok iyi bir yaştasınız, e, en iyi dönemlerinizi geçiriyorsunuz. Orada bunu zayi etmek istemeyebilirsiniz. İki, e, Avrupa, Premier Lig ya da işte Serie A'da devam edebilirsiniz ama orada da e, sizin futbola ve takıma kattığınız e, değerin maddi olarak karşılığını daha fazla bekliyorsunuz ama orada da öyle bir rakamlar yok.
Yok.
Dolayısıyla bunun arası köprü olarak görülebilecek e, yer Türkiye. Hem Avrupa'ya entegre Şampiyonlar Ligi serüveni var. İki, her hafta elli bin kişinin önünde insanlar size aşık derecesinde bir ilgi gösteriyor. Deplasmana gidiyorsunuz, havaalanlarında, orada burada. Her gün gazetelerde manşetsiniz. Takımın as oyuncususunuz, herkesin göz bebeğisiniz ve çok hazzını yaşıyorsunuz bunun. Ve e, iki taraf arasında, yani Arabistan'la Avrupa arasındaki rakamda da kazanıyorsunuz, kazanmaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla Osimhen için çok ideal. E, gelmek istemesi e, Okan Hoca için iyi, yönetimi biraz zora sokacak bir şeydi. Çünkü hep bunu konuşuyorduk. Çünkü Osimhen'in geçen sene gösterdiği performans yeni sezonda yönetimin elini çok sıkıntıya sokacak. Çünkü beklenti
Beklenti çok fazla. Bir de şöyle bir şey var. Bir fırsat transferinin, gerçekten piyango gibi gelen bir fırsat transferinin sonunda bonservisini almak ve Galatasaray'ın artık çok ciddi anlamda e, yaklaşmış olması bu transferi gerçekleştirmek için çok da ciddi bir başarı.
Doğru, geçen seneki bir piyangoydu ama bu seneki çok ciddi bir yatırım ki Türk futbol tarihinin en büyük maaşı yirmilerde falan bonservisi bildiğim kadarıyla, değil mi? Yani oraların üzerine çok çıkmadı. Ee, o hayır, gidiş diş değil, alış olarak söylüyorum.
Cenk Tosun yirmisi. Ha, alış olarak diyorum.
En-Nesyri on dokuz buçuk milyon euro.
on dokuz buçuk yani çarpı üç dört neredeyse bir rakam. Dolayısıyla Galatasaray yönetiminin burada ya siz bu transferi nasıl bitiremiyorsunuz, niye bitiremediniz yaklaşımı doğru değil. Çünkü yani arkadaşlar korkunç bir rakamdan bahsediyoruz.
Tabii tabii.
Bunun çok ciddi bir oturup hesabının kitabının yapılması, iki sene sonra ne olacak, üç sene sonra ne olacak, beş sene sonra ne olacak? Benden sonra gelen yönetimler bunun sıkıntısını çeker mi? Camia bunun sıkıntısını çeker miye hesap kitap yaparak bir işe giriyor Galatasaray yönetimi.
Sayın Dursun Özbek'in açıklamaları da vardı. Mali açıdan Galatasaray'ı zora sokacak transfer yapmayız.
İşte bunu demek ki Galatasaray uzun süredir de böyle bir plan olduğu için e, bunun çalışmalarını yaptı.
Özel sponsorlar.
Bütçesini tabii tabii bütçesini ayarladı ve böyle bir işe giriyor. Bunun dönüşünü de Galatasaray artık Okan Hoca da iş top biraz da. Galatasaray taraftarı bunun dönüşünü, yani bu yatırımların dönüşünü Şampiyonlar Ligi'nde bir sportif başarı olarak bekliyor. Osimhen işinin e, biraz daha gecikmemesi Galatasaray'ın hayrına olur. Niye? Galatasaray Osimhen'e çok odaklandı doğal olarak. Bütün futbol kamuoyu Osimhen Orkun denkleminde gidiyoruz son günlerde. Ee, evet ama şimdi şöyle, Osimhen takımın en önemli dişlisi ama buradaki bir oyuncu.
Transfer yolu da öyle çiziliyor biraz.
Arka tarafta Galatasaray'ın halletmesi gereken üç dört bölge var. Bu da bir yandan paralel olarak işliyorsa, yani transfer süreçleri e, bütün odağıyla Osimhen değil de işliyorsa Galatasaray açısından iyi bir şey.
Bekler, kaleci.
O yüzden söylüyorum, yani yarın öbür gün e, bu tarafa fazla odaklandığı zaman o tarafta da halledilmesi gereken çok ciddi bölgeler, yerler var. Bunu entegre gitmesi lazım beraber.
Şimdi bir konuşurken gerçekten de öyle, çünkü mesela e, Hakan Çalhanoğlu hep soruluyor tabii, dün e, Sayın Okan Buruk'un da açıklamaları vardı o anlamda, yani evet. Henüz ciddi bir e, temasımız olmadı şeklinde. Çünkü gerçekten de Osimhen'e odaklanmış durumda Galatasaray'da. Dolayısıyla dediğiniz gibi bir kaleci e, beklentisi var. Bekler yine her zaman konuştuğumuz mevkiler Galatasaray'da. Biz dün biraz konuştuk gece Serdar Kelleci. O konudaki fikrinizi de biliyorum aslında. Biz şimdi e, Osimhen'in ücretinden bahsettiğimiz zaman izleyicilerimiz hemen diyor ki yani herkes her transferi yapıyor. Osimhen deyince hemen diyor yetmiş beş milyon eurodan bahsediyorsunuz diyor. Aslında siz de demiştiniz. E, bazen yine çok para harcarsınız ama verim alamazsınız. Osimhen'de siz elbette o ücreti e, veriyorsunuz. E, hem sizin için daha risksiz bildiğiniz bir oyuncu, hem de artık bonservisi elinizde olacak. Sonrasında yine satabilirsiniz oyuncuyu.
Yüzde yüz ve bir hem de daha ben de ekleyeyim. Yani güzel hemdeler bunlar. Ee, dünyanın en iyi bence üç santrforundan birine sahip Galatasaray sahip olacak diye okuyayım. Yani Bunu söylerken ben altının dolu olduğunu düşünüyorum. Ee, itiraz edenler çıkacaktır ama çıktıkları anda say derim.
İkincisi de Icardi herhalde. Birincisi kim? İlk üçün ikisi Galatasaray'da oldu.
Ya iki, ikiye Icardi, yani
Morata da var şu an.
<laughs> Morata üç.
ikiye Icardi'yi koymam. Yani Icardi'yi oraya koymam. Yani Osimhen gibi bu, bu başka bir şey. Dolayısıyla Galatasaray yetmiş beş milyon euro şöyle okumak lazım. Bugün Galatasaray Osimhen işi olmasa, iyi bir santrfora gitse otuz kırktan aşağı bonservisle çözemezsiniz.
Hı hı.
Yani kimse de size hazır olan santrforunu kalkıp da satacak değil. Dolayısıyla bunun bir maliyeti olmalı. Yani şu düşünceyle hareket etmemek lazım hayatta. Ya e, yetmiş beş milyon euro, e, diğeri otuz milyon euro ama diğeri senin için sağlıklı olabilecek mi? Yani üstüme bir şey alıyorum ama o beni üşütecek bir şeyse, hani yetmiş beş eğer ki gerçekten o zemin şartlarında seni gerçekten sağlıklı kılabilecek, hani bir dağa çıktığınız zaman bir dağ montuyla gitmek var, bir de başka türlü montla gitmek var. Şampiyonlar Ligi'ne Osimhen'le gitmek diye bir şey var. Yani Galatasaray için mü- müthiş bir senaryo da Galatasaray'ı bekliyor olabilir Şampiyonlar Ligi'nde.
Ya Osimhen'i izledikten sonra tabii şimdi kıyaslamak ve başka santrforları beğenmek de biraz zor oluyor açıkçası, değil mi?
Yani ben diyorum ki sayın, yani bana birisi hani ben ilk üç dediğim zaman o e, ilk üç hayır, ilk şu üçe şunları koyarız diyebileceğiniz bana e, üç santfor söyleyin, ben dörde alayım Osimhen'i.
Hı hı.
Yani e, Premier Lig izliyorum, Bundesliga izliyorum, Lig bir izliyorum. Hani bunları izlerken Serie A izliyorum. Benim gördüğüm şu an Avrupa'da zaten bir santfor sıkıntısı var. Yani Arsenal'a bakıyorsun, Arsenal'ın santforu kim? Yani Kai Havertz'le falan oynuyor. E Liverpool, Darwin Núñez'e o işkenceye maruz kalmış bir kulüp <laughs> olarak tarihe geçecek belki. Hani e, Lewandowski artık Barcelona'da süre alamamaya başlayacak önümüzdeki dönemde, daha da artacak bu. Böyle bir dönemde sen Şampiyonlar Ligi'ne bu tip bir oyuncuyla çıktığın zaman büyük fark oluşturuyorsun. Çünkü öyle anlar var ki saha içinde. Şu örnek çok net özetliyor. Ya bazen Davinson Sanchez ya vurmak zorunda kalıyor topa. Yani canlı izliyorum Galatasaray maçlarını. Vuruyor ya, öyle vur, uzaklaştırmaya çalışıyor. Top öbür sahaya gidiyor. Galatasaray pozisyona giriyor. Ya böyle bir şey olamaz futbolda. Yani sen vurduğun o topa, topu sektirdiği anda stoper bitti zaten. Osimhen o topa sahip. Bunu da hani bu adamın seviyesi Süper Lig seviyesi gibi değil. Ya bu Şampiyonlar Ligi'nde de göreceğiz. Aynı şeyleri yapacak bu. Ben şeyi hatırlıyorum. Napoli Real Madrid maçı var. Rüdiger'in düştüğü halleri o maçta, ya dedim nasıl bir seviye bu? Rüdiger'i mahvetti. Yine yapabilir mi? Yine yapabilir.
O yüzden de aslında her zaman sahnede olacak, her zaman piyasası olacak, her zaman olacak bir oyuncu olarak.
Evet, evet.
Artık görüşmelerin ne durumda olduğunu e, biz de sizlerle paylaşacağız sevgili seyirciler. Şu an devam etmekte olduğunu söyleyebiliriz. Luis Enrique'nin bir açıklaması vardı, çok hoşuma gitti bugün.
E, onu okuduğumda dedi ki şimdi biz e, Kulüpler Dünya Kupası işte geçtiğimiz sene Avrupa Şampiyonası hep diyoruz oyuncular dinlenecek, yoruldular mı, bıktılar mı? Tabii çok ciddi paralar da kazanılıyor bu arada.
Tabii.
E, Paris Saint-Germain için de geçerli. O da şöyle söylemiş. Yani çocuklar oyun oynamaktan sıkılır mı yani? O yüzden tabii ki sıkılmıyorlar ve aşırı keyif alıyorlar ve ben zaten oyuncularımın çok keyif almasını istiyorum diyor. Ben de o yüzden şimdi Galatasaray'a döndüğümde bu sezon öyle bir Galatasaray keyif alan, çünkü onlar da oyundan keyif alıyorlardı. Yine bunu izleyecek miyiz sizce?
Şimdi şöyle açıklayayım. Yine dün verdiğim örneği devam edeyim. Atletik Bilbao maçı e, siz, ben ve Fırat Güneyer sağ kenarında yayın yapıyoruz. Maça başlamasına on on beş dakika var. Dediler ki orta sahaya doğru yürüyün. Hani canlı yayın devam ediyor ve biz e, Williams falan burada ısınıyor. Rafa Silva burada ısınıyor. Biz sahanın ortasında tam oraya bağlayacağım.
Bir bacak arası yapsaydın hemen.
Yaptım. Şimdi kırk bin kişi stat. Biz yürüyoruz. İkişer üçer metre var oyuncularla aramızda. Rüya gibi. Şimdi tamam mı? Bak rüya, bir rüyanın içinde gibi hissediyor bir futbol sever ee, orada. Bir de yani Vodafone Park, e, Beşiktaş, e, kendi hissiyatımı söyleyeyim. Şakayla karışık orada UEFA temsilcisi bir hanım, hanımefendi vardı. Dedim ki ya bir on dakika oynayamıyor muyuz burada yani e, gülüştük falan. Amiyane tabir koyayım, çimi yer insan. Yani ha
Peki bir soru. Orada Williams'ları mı isterdin, Metin Ali Feyyaz'ı mı isterdin?
hiç sorulmaz bu soruyu, kabul etmiyorum yani soru, soru olarak. Şeyde e,
Çok duygusal yönü de ağır basan bir soru oldu.
çimi yersiniz. on yıl üst düzey top oynayacaksınız. Sevdiğiniz işi yapıyorsunuz. E, ve binlerce kişi sizi izliyor. Ego yönünüz medyada e, sürekli okşanıyor. İsimleriniz sürekli konuşuluyor. Gazetelerdesiniz. Çok iyi para kazanıyorsunuz. Yüzde birlik dilimdesiniz parada dünya ekonomik e, standartlarında. E şimdi bir oyuncu, ben anlamıyorum özellikle genç oyuncuları. Bak kötü oynadığın oyunu anlarım. Hani çalım atmayı denersin, yapamazsın. Gol vuruşu yaparsın, olmaz, kötü gider. Ama şimdi bunu yapmaya çalışmak, mücadele etmek, bünyede ne varsa, zihinde ne varsa sahaya koymamaya çalışmak. Ben bunu bir oyuncu açısından anlamıyorum. O yüzden şimdi Galatasaray'ı geçen sene e, Süper Lig özelinde söyleyeyim ki Avrupa'da hocanın yanlış taktikleri dizisine bir de takımın tam oturmaması ve çok değişken takım olması hasebiyle çok başarı gelmedi. Bu sene farklı bir şey bekliyoruz artık Okan Hoca'dan. Gerek sistem gerek takım olarak oyun istikrarı ve puan istikrarı Avrupa'da.
Evet.
Ligde öne çıkaran şeylerden bir tanesi buydu. Zaten pahalı ve kaliteli bir takım. Ee, Beşiktaş ve Trabzonspor'un geride kaldığı yerde Fenerbahçe'ye oranla daha coşku koyarak sahaya, daha istek ve arzu koyarak o ikili yarışta öne, öne geçti. Şimdi dün Orkun Kökçü'yü burada överken o yüzden övdüm. Yani Beşiktaş'ta eksik olan şeylerden bir tanesi bu. Ee, Aynı istek, aynı arzuyu sadece sizin oynamanız yetmez. Arkadaki oyuncu şimdi Napoli Real Madrid maçında Osimhen e, resital yaparken Napoli'nin o sene Serie A'da damga vurduğu ve o takım oyununu bir düşünün yani oyuncuların birlikte nasıl hareket ettiklerini. Şimdi siz yukarıya da çekiyorsunuz aynı zamanda. Yani sizin o coşkunuz, çünkü mahcup olur ya iki adam gerinde oynayan adam Osimhen'in o coşkusunu gördüğü zaman, yarın Orkun Kökçü'nün o aidiyetini gördüğü zaman bir kere e, mahcup olur yani, utanır oynamamak adına.
Kesinlikle.
Futbolun yarısı yetenek, teknik, taktik kabul ediyorum ama diğer yarısı da gerçekten şey yani e, aidiyet, coşku ve motivasyon koymaktır. Bunu yok sayamayız yani. Motivasyon dediğin şey, inanç dediğin şey çok önemlidir e, futbolda. E, o yüzden Galatasaray'da bu sene biraz can sıkıcı oluyor benim söylediklerim ama ben hepsi için söylüyorum. Sadece Galatasaray için değil. Bakın Serdar Kelleci az önce banka meselelerini anlatırken çok terimler kullandı değil mi? Banka tabirleri, terimleri kullandı. Ee, işte futbolda P F D K hukuk kuralları da bilmemiz, terimleri de bilmemiz gerekiyor. İletişim fakültelerinde artık bir kere ciddi bir ekonomi dersi gerekiyor. Spor ekonomisi dersi, spor hukuku ve spor ekonomisi dersi gerekiyor.
Tabii.
Çünkü artık
Çok jargonlu da konuşmadım ama ya.
Evet.
şey açısından bahsediyorum.
Evet.
Yani bizim de artık gündemimiz bu.
Kesinlikle.
Ee, hani bedava Osimhen izleyeceğim dedi doğal olarak. Şimdi taraf, tam onu söylüyorum.
Bana bedava.
Ona söyleyeceğim. Taraftar için de böyle. Mesela taraftar diyor ki ya bedava Osimhen izleyeceğim. Tabii ki gelsin diyor. İşte bu manada yönetimleri de anlamak lazım. Çünkü oradaki muhataplar e, direkt onlar. Yani yarın öbür gün işler kötü gittiğinde batırdın kulübü diye, e, batırdın kulübü Serdar Kelleci ya da batırdın kulübü Manisalı Osman Efendi taraftar demi, demeyecekler yani.
Sorumluluk onlarda. O yüzden önemli.
Bu süreçlerin biraz incelenip sık dokunması normal.
Ve uzaması belki bu anlamda normal.
Normal ama işte tabii keşke kulüpler de bu işleri yaparken biraz daha kontrollü olsalar. Günü ve seneyi kurtarmaya yönelik değil. İşte o yüzden Galatasaray'la ilgili ben geçen yazdan beri bunu anlatıyorum. Transferi yapıp takım kurarken sadece Osimhen değil, Osimhen'e yakın, Osimhen'e e, ayak uydurabilecek, Avrupa'da sana geri dönüşü sağlayacak, belki iki üç yılını alacak bir kemik, bir iskelet, bir takım ve oyun
Ya şu taraf...
Bence B C planları da vardı.
oluşturmak. Oyun oluşturmak.
Mustafa da hazır bu arada.
Tabii.
Hay hay.
Sevgili Serdar Kelleci, son bir cümleyse alayım sizden.
Ya şöyle, Galatasaray'ın zaten hani mevcut hali hazırda son bir, bir buçuk sene içerisinde ödediği bonservis zaten yetmiş beşi neredeyse buluyor. Hele son sene bir yetmiş beşe rahat ulaşıyor.
Tabii.
Yeter ki doğru futbol aklını sağla.
Evet.
Yani Osimhen'in yani çünkü
Aynen öyle. Beşiktaş da öyle yetmiş seksen ödedi.
Aynısını Beşiktaş için de konuştuk.
her sene her sene altmış yetmiş harcıyorlar.
Evet. Evet, evet, evet.
Doğru.
Hepsi öyle.
Yani
Doğru harcamaları lazım.
Önemli olan doğru transfer gerçekleşmek.
tabii tabii tabii.
Çünkü paralar harcanıyor dediğiniz gibi.
Tabii tabii.
Mustafa'ya gidelim sevgili seyirciler. Beşiktaş'taki gelişmeleri Mustafa'dan dinleyeceğiz. Mustafa Korkusuz merhaba. İyi çalışmalar diliyoruz öncelikle. Kamp devam ediyor. Ama çok ciddi bir soru. Herkes tabii Orkun Kökçü transferindeki son durumu merak ediyor. Ee, aynı şekilde.